Ali Paşa Camii, Kanuni Sultan Süleyman döneminde görev yapan Budin Beylerbeyi olan Hadım Ali Paşa tarafından 1552-1558 yılları arasında yapılmış. Yapımında kesme taş ve tuğla kullanılmış. Cami tek kubbeli olup 8 penceresi ve 3 küçük kubbeden oluşan son cemaat yeri vardır. 140 santimlik duvarıyla en kalın duvarlı camilerdendir. Balkan Savaşları'nda harap olup yakın zamanda yenilenmiştir. Etrafında mezarlar vardır. Şimdi içerisini görüyorsunuz. Burası son cemaat yeridir. Karşısında Ali Paşa Çeşmesi vardır. Bu eski halidir. Şu anki halini görüyorsunuz. 1962 yılında tamamen yol olmuş durumdayken çalışmalar sonucu toprak altından kurtarıldı.